Yine hayallerim dile geldi güzel kız. Sonunda beni de ağlatmayı başardın ya. Koca bir dağ gibiydi Ali. Onu da yıktın ya sonunda. Eline ne geçti ki? Sadece beni bir koz olarak kullanıyordun. Bak, sonunda tükendim işte. Mutlu musun? Yaptıklarından, yaptıklarınla gururlu musun? Ben sadece burada senin için haykırmayı tercih ettim. Belki gerçekleri burada anlarsın diye. Ama yok, zannetmiyorum artık. Beni hayallerin içinde boğdun ya. Benim kafama tek kurşun sıksaydın da koyup gitseydin daha iyi olurdu be gülüm. Beni böyle çaresizce bıraktın. Beni böyle gurbet ellere attın ya. Yazık sana. Yakıştı mı be güzel kız? Ben seni hiç kötü bilmezdim ki. Ben seni çok doğru, öz ve öz bilirdim. Hadi kendimden geçtim. Bari başkalarına yapma güzel kız. Ben sevmeyi beceremedim kısacası. Ne yapayım? Ama sen daim sen ol. Bana yaptığını başkalarına yapma. Ben kendimi hep kadeh masalarında buldum. Neden? Sebebi sen. Ha, unutmadan bir daha geçmem o boş sokaklarından. Bir daha bakmam o loş ışık altında sana. Yeminim olsun ki tekrardan sevmem bir daha seni. Artık sen benim sevdiğim değil, tek bacımsın. Bu hep böyle kalacak. Unutma, unutma. Ben seni böyle de sevdim, böyle de giderim. Helal olsun. Yaktın ya kalbimi. Bir daha, bir daha sevmem seni.